Çok güzel bir gün daha. Bolu Aladağ Caddebostan Doğa Macera Kampı'ndayız. Yanımızda tecrübeli kampçımız Umut var. Evet Umut, merhaba.
Size de merhaba Volkan Koç.
Teşekkür ederim Umut'cum. Biraz bana doğru döner misin? Teşekkürler. Nasıl geçiyor kamp Umut?
Çok iyi geçiyor.
Neler yapıyorsunuz kampta? Günleriniz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor, yemekler yiyoruz. Zor aktiviteler yapıyoruz.
Süper.
Eğleniyoruz.
Süper. Demin yapmış olduğunuz aktivite ne aktivitesiydi?
Flying Fox.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Nasıl bir, nasıl bir his veriyor peki o bu size aşağı doğru inerken?
Aşağı doğru inerken ürkmüyorum da ama birazcık garip hissediyorsun.
Hı hı.
Çünkü çarptıktan sonra duruyorsun. İpi sarkıtmanı istiyorlar.
Hı hı. Gelecek kamplara katılacak olan arkadaşlar için söylemek istediğin bir şeyler var mı Umut?
Evet.
Hı.
En önce bunlar zor aktiviteler.
Evet.
Zorlu ve çekişmeli çünkü her takım kendisine puan almak istiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden herkesinden geleni yapmalı bence.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz Umut. Umut çok güzel özetledi. Herkes elinden geleni yaparsa kamp hem çok neşeli hem de çok eğlenceli geçer. Hem de her zaman kazanırsınız. Caddebostan Doğa Macera Kampı'nda Umut'la beraberdik. Tekrar birlikte olacağız. Bolu Aladağ Caddebostan Doğa ve Macera Kampı'nda şimdi Mert'le Batu'yla birlikteyiz. Onlara kampla alakalı birkaç sorumuz olacak. Evet Mert, senle başlayalım. Nasıl geçiyor kamp?
Çok iyi.
Neler yapıyorsun Mert? Bir anlat bakalım.
Flying Fox'ta aa, uçuyorum.
Uçuyorsun.
Hamakta eğleniyorum.
Hamakta. Yemekleri beğendin mi?
Yemekleri çok beğendim. Spagettiyi daha çok beğendim.
Hepsinden yedin mi?
E, bazılarından.
Peki. Ee, Batu'ya dönüyorum o zaman şimdi.
Tamam.
Batu, sen neler söyleyeceksin kampla alakalı?
Vallahi kamp o kadar güzel ki söyleyebileceğim <laughs> sadece bu var.
Tamam, o güzelliklerden bahset bakalım o zaman şimdi.
Ee, bir sürü macera yaşıyoruz, ıslanıyoruz, çığlık atıyoruz.
Evet, daha güzel şeylerden <laughs> bahsedersen.
Sonra tırmanıyoruz, iniyoruz, macera yaşıyoruz.
Flying Fox yaptın mı sen?
Yaptım. Çok güzeldi, süper uçuyorsun.
Nasıl geçti? Çok mu güzeldi? Uçuyorsun. Böyle sanki kuş gibisin değil mi?
Vallahi ya.
Aynen, vallahi öyle yani. Peki. Şimdi ee, kamp koçlarına gelirsek. En sevdiğin kamp koçu kim?
Yiğit koç.
Yiğit Koç. Sen Yiğit Koç'ta kalıyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Başka sevdiğin bir koç var mı?
Hmm. Bütün koçlar.
Bütün koçlar ama Yiğit Koç'u diyorsun daha çok seviyorum.
Aslında hepsiydi.
Hepsi. Olsun. Fark etmez. Yiğit Koç'u da seviyorsun. Tamam. Batu sen?
Ben de bütün koçları seviyorum. Hepsini, hepsinden çok seviyorum.
Peki. Evet, şimdi yeni bir soru soracağım ben sana. Seneye şurada görmüş olduğun arkadaşların dışında e, insanlar gelecek buraya. Onlar için ne söylemek istersin?
Bu yer çok eğlenceli.
Hı hı.
Korkmasınlar. Biz çok eğleniyoruz. Çok koçlar çok iyi.
Süper. Bu kadar. Batucuğum sen?
Ben de çok eğleniyorum.
Hı hı.
Onlara yani bütün dünyanın buraya gelmesini tavsiye ederim. Burası çok eğlenceli bir yer.
Hı hı.
Keşke yedi gün yerine yüz gün olsa.
Süper. yedi gün yerine yüz günlük kamp istiyoruz. Yetkililere duyurulur. Evet, şimdi o zaman kocaman çılgın bir poz vererek bitirelim. Tamam mı? Hazır mıyız? bir, iki, üç.